Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Ben ışığı yaktım ama hiç faydası yok. Şöyle sabah erken kalkıp güzel bir kek yaptım arkadaşlar. Ama mandalinli kek, konserve mandalin, mandalina konserveydi. Üzerine fındık, bir de badem attım evde olanları. Bunu güzelce pişirdim. Normal kek bu arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Şimdi buraya da bir dakika. Konuşurken çok heyecan yapıyorum. Buraya da arkadaşlar göz kararı iki üç kaşık yoğurt. Hatta bardağını değiştirmedim, hazır yoğurt. İçinde azıcık vardı. Ee, içerisine iki üç kaşık toz şeker koydum. Yarım çay bardağı miktarında da sıvı yağ. Ama ben ölçmedim. Her şeyi göz kararı koydum. Ölçü yok bende. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bunu fırçayla sürmem gerekiyor ama güzelce böyle bırakacağız. Her yerine gezdireceğiz. Normalinde keki çırparken e, ayırmam gerekiyordu. Öncelikle yağ, şeker ve yağ, şeker, yoğurt çırpıp içinden bir bardak ayırmam gerekiyordu ama ben unuttum arkadaşlar. Acele ettim sabah sabah. O yüzden bu da böyle oldu. Neyse sonradan yapayım dedim sosunu. Hiçbir şey olmaz. Böyle her yere gelecek şekilde. Sonra bunu dilimleyeceğiz. Ee, bunun içinde var daha. Ama tek elimle alamıyorum. Ben şimdi bunu bir sıyırayım hemen. Mandalinayı çoktan almıştım konserve olarak. Öyle duruyordu. Tarihine de vardı arkadaşlar. Zaten kapalı, hiçbir şey olmaz. Hı, tamam. Bu oldu. Bu dinlensin. Şimdi biz diğer malzeme yemeklere geçelim. Malzeme ne? Bitti. Bence bence görüntüsü şahane. Evet, şimdi şuraya gelirsek hiç ışık yaksam mı? Hı. Dedemiz mısır aldı demiştim arkadaşlar. Burada mısırı koydum. Şimdi çayı da demleyeyim. Çayı bir ıslattım.
Yıkadım yani. Ee, kahvaltıya misafirlerim gelecek. Söyledim mi? Söylemedim sanırsam. Ocağı, ha, ocak birde. Şey de kaynıyor. Fırını kapattım. Şimdi hemen ben bir fırını toparlayayım. Kekim de burada dinlensin. Çok güzel kızardı yalnız. Akşam içinde yine tavuk çıkardım. Şimdi çıkardım arkadaşlar. Erisin. Tavuk yapacağım. Fırına süreceğim sanırsam. Şimdi şuraya sofrayı hazırlasam iyi olur ama ben öncelikle gidip bir ilacımı içeyim. Beklenen misafirlerimiz geldi. Kim? Biri İlknur. Değil mi İlknur?
Aynen. İstersen.
Biri de arkadaşı Şerife.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin Şerife.
Hoş buldum.
Dedemizi zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ufak bir kahvaltı hazırladık.
Wenn du möchtest, wie du willst, kannst du Frischkäse holen. Var mı Philadelphia?
Koyuyorsun işte kızım. Açık yok. Ha, o işte evet.
Bu taraf.
Butter? Rama var. O da normal yağ var mı?
I ı. Sıra geldi kahvemize. Dedeyi yolcu ettik. Dedemiz dışarı gitti. Sabah rutin gezisine.
Hepsi.
Şimdi bakalım pastamız nasıl olmuş.
Bismillah.
Şu ışık da mavi yanıyor İlknur.
Kötü mü?
Tık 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 yapmadın ışığı.
İstemiyor mu bu rengi?
Yok yok, fark etmez. İnşallah güzel olmuştur kek.
Ahmet Mandeln. Anne.
Mandal değil.
Doch.
Mandalin.
Mandeln de koydun.
Evet, üste koydum onu. İçinde yok ama.
İşte kıtır kıtır oluyor o zaman.
Ya üstte olunca değil mi?
Evet. Görünüşü zehn von zehn.
Orada pasta çıkaracımız da vardı kızım bizim.
Bulamadım.
Pfannenwender getirdim. <laughs>
Aklıma SpongeBob geliyor.
Ja, deswegen.
Tamam.
Oo,
Evet.
çok güzel olmuş.
Evet, çok güzel. Mandalina güzel. Tabii.
Ne yaptın
Anne.
Nazar değdi.
kızım? Vallahi nazar değdirdin. Daha kimse görmedi ama Şerife.
Valla valla senin hatırına yiyorum. Normalde ben pasta yemiyorum.
Aa.
Neyi sevmiyorsun?
Pasta yemiyorum.
Ama yiyeceksin.
Senin için.
Teşekkür ederim. Hadi bakalım, bakın bakalım tadına. Hmm, saftiş.
Valla Şerife bu işi kaptı ha.
<laughs> Tamam Şerife, ben seni aldım artık.
Tamam.
Videolarımda sen varsın artık.
Finanzamt'ta kein Betrieb yapabiliriz artık. Kein Gewerbe.
Mhm.
İlknur sen şey söylüyordun ya, zaftiş.
Mm, Valla saftig.
Ne bir de öbürü ne diyordun?
Richtig lecker.
Das ist Mariams Mutter.
Mama Riva. Mm, ich schwöre, Wallah.
Ich schwöre.
Richtig saftig.
<laughs> Evet, onu diyorum ben de. Ama evet, pasta gerçekten çok güzel. Yumuşacık. Bir de yani tam yaz pastası eigentlich.
Vallahi.
Hiç tatlı değil.
Evet. En fazla tatlı değil.
Kötü mü?
Mm-mm.
Nein, tam tersi daha güzel. Mandalina daha belli oluyor pastanın içinde.
Bu konserve mandalina mısın?
Hmm. Hmm.
Mm. Vallahi richtig saftig.
Afiyet olsun.
Hı hı.
Dilek ablanın selamı var.
Dilek ablan selam var. Aleyküm selam. Sen de selam söyle.
Aleykümselam.
Bizden de çok çok selamlar. Çıkıyorlar mı yola?
Akşam üzeri.
İyi hadi bakalım. Türkiye yolcumuz da geliyor arkadaşlar.
Ben böyle diyorum. Dilek abla seni çok özledim gel.
<laughs> Geçen yolcu etmiştik ya arkadaşlar, videoyu almıştım. Şimdi o arkadaşımızın Türkiye'ye gidenlerin tatili bitti. İnşallah hayırlısıyla bugün yarın yola çıkıyorlar.
Evet. İnşallah.
Yolları açık olsun. Güle güle gittiler, güle güle geri gelsinler inşallah.
İnşallah.
Kürk, e, tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer kürkçü dükkanı derler ya, onlar da izinlerini yaptılar. Ne kadar da dursalar Türkiye'de
Sen kahvaltıyı çektin mi demin?
yine dönüp dolaşıp buraya geliyorlar.
Anne pasta çok iyi. Hiç tatlı değil.
Afiyet şifa olsun kızım.
Doğum günüme beklemem bunu.
Doğum gününe beklemiyorsun. Tamam, ben de yapmam zaten.
Şaka yapıyorum.
Mein Gott.
Hadi afiyet olsun. Şimdi arkadaşlar misafirim gitti. Şimdi mutfağa girdim. Şuraları toparlıyorum. Sabah tavuk butu çıkarmıştım. Onları buraya koydum. İçerisine soğan. Soğanı doğramadım. Soğanlar bu hafta küçüktü hep böyle. Bir paket mantar koydum. Patates. iki baş sarımsak. Bir de domates. Şimdi ben buna şey soğan sosu yapacağım. Ben salça sosu yapacağım. Ama ilk öncelikle bir kahve yapayım.
Ondan sonra şu lavabonun etrafı toplanacak. Dedemiz dışarıdan geldi. Daha demin demiştim, kahvaltıyı yaptı çıktı.
Kızlar rahat konuşsun diye kızım.
Kızlar rahat konuşsun diye çıkmış dedi.
Bir anlayışlı olmak lazım, davranmak lazım. Hı.
Şimdi kızlar pastamı çok beğendi. Bakalım dede beğenecek mi?
İnşallah ben, onlar beğenirse ben de beğenirim hayal.
Masayı da tam silmediydim.
Olsun olsun kızım olsun.
Kızlar işe gitmesi gerekiyordu arkadaşlar. Şey, e, sağlıkçı ikisi de İlknur'la beraber.
Geç kızım.
Baba bak bakalım tadına nasıl oldu mandalinli pasta.
Aa, mandalini de.
Evet.
Nereden buldun mandalini?
Ama üstündekiler fındık, e, badem.
Olsun bismillah. Hmm.
Tam da dişine göre.
Vallahi öyle. Vallahi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun. Tamam. Aynen. Şimdi ben buna bir sos yapacağım. İlk öncelikle şuraları bir toplayayım. Mısırlar kaynadı ama kızlara yediremedim. Yemeden gittiler. Şimdi aklım bu mısırlarda. Mutfağımı güzelce topladım. Şöyle şimdi kabımın içine azıcık salça. Azıcık dediğimde arkadaşlar ben birazcık abartıyorum. Çünkü bizim evde salçalı yemek seviliyor. Sıvı yağ az ve tuz. Ve bu karışımın içine sıcak su kaynattım. Burada pul biber de kullanabilirsiniz. Ama ben kullanmıyorum çünkü evde acı yemek yemeyenler var. Acı yapmamaya özen gösteriyorum. Şimdi bu karışımı güzelce ben eritip bunların üzerine dökeceğim. Suyunu bir tık fazla koydum çünkü şey, birazcık kekik atayım ben buna. Kekik nerede? Arkada. Çünkü şey arkadaşlar, e, patates var içinde. Kekik mi bu? Evet. Hı.
Şu kırmızı toz biberimi karıştıramadım daha, kullanamıyorum da. Pul biberi de acı, bu da çok acı. Artık baharat hiç koymadım. Sadece salça ve bu. Bismillahirrahmanirrahim. Şu ıslanmadı ama bir şey olmaz. Biber de koyacaktım. Biber de koyamadım. Sivri biber de yakışır buna. Çünkü şey arkadaşlar, sivri biberim de acı. Şimdi bu bekleyecek. Dinlensin. Çünkü saat çok erken. Saat iki buçuk. Bunu yaptım. Şimdi ben bunun üzerini örteyim. Burada beklesin. Lezzetli gözüküyor ama. Soğanları bütün bıraktım. Şöyle bir tencere sebzeli bulgur pilavı yaptım. Kaşık nerede? Şuradaymış. En sevdiğim bulgur pilavı. Ocağı birazcık kısalım. Şurada birazcık salata yaptım. Domates, salata, soğan, dereotu. Ee, bu kadar. Sosun, sosunu da koydum. Şu an bekliyor. Şimdi hemen yemeğimize de bakalım. Alabilirsem eğer. Yemeğimiz de burada arkadaşlar. Fokur fokur fokur. Bakalım pişsin. Tamamdır. Pastayı da şuraya sardım koydum. Biraz dışarıyı seyredelim. Dışarıda yine güzel bir hava var. Oy, mis gibi. Çok güzel.
Kedi miyavlamıyor artık. Sahibi mi geldi acaba? Sanki balkon kapıları açık gibi. Öyle görüyorum ama. Böyle arkadaşlar. Yemeklerimi yaptım. Misafirlerim de gitti. Dede içeride oturuyor. Burada tatlım da var. Yemek isteyenlere. Sonra koyarım. Ben de şimdi balkona geçeceğim. Biraz dinleneyim. Ayaklarım bayağı bir şişti. Gerçi bu süre zarfı içerisinde ben hep içeri gidiyorum, dinleniyorum, geri geliyorum mutfağa. Gidip geliyorum, gidip geliyorum. Şimdi pilavı da kapatabilirim. Az bir suyu kaldı. O da suyunu çeksin. Ondan sonra ben içeri geçerim. Mısırı kızlara veremedim. İçimde dert oldu. Artık gönderirim. Yapacak bir şey yok. Bizleri izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir başka yeni videoda tekrardan buluşup görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.